Selamlar bonbon severler. Bu haftaki içeriğimde bonbon tanıtımı, bonbonda neler yapılır, neler yapılmaz veya oyuncu tanıtımı veyahut bir etkinlik tanıtımı videosu olmayacak maalesef ki. Bu haftaki içeriğimde yaşamış olduğum, yaşanmış bir olay üzerinden yazmış olduğum bir metinle daha sonrasında ise bunu dönüştürüp oyun haline getirdiğim içeriğimle karşılaşacaksınız. Size yazmış olduğum mizahi bir oyunu sunacağım. İlk olarak söylemek istediğim şey, yazmış olduğum oyundaki kişilerle herhangi bir problemim bulunmamaktadır. Ama bazı kişiler benimle bir problemi olduğunu düşünüyorsa bu onların problemi, benim değil. Son ekleyeceğim şey ise bu metinde veyahut bu oyunda tamamen mizahi ögeler bulunmaktadır. Kişiler, sizler bunu ciddiye almadan sadece eğlencesine yazılmış bir oyun olduğunu düşünerek izlerseniz çok mutlu olurum. O zaman içeriğimize geçiyoruz. Eren patlıcanı, domates, biber, patlıcan, Eren patlıcanı. Merhaba, ben Leydi. Bir şey sorabilir miyim? Bugüne kadar çar tanıtımı videolarımda hanginizin hususi olarak çarını istemişim ben? 64 abonecik olan kanalımda bugünleri de mi görecektim? İsmimin bu bok böcekli meselelerine dahil edilmesine mi yanayım? Yoksa canım çarını versene ya, bir şey deneyeceğim denmesine mi yanayım? Meğerse bu insanlar beni çok yanlış tanımış. Yok yok, aslında suç benim, pardon. Ben kendimi size yanlış takdim etmişim. Şimdi sırada gerçek Leydi tanıtımı var. Gözlerinizden alevler çıkartacağım. Duyduklarınıza şok olacaksınız. Ya bak, ben geçen Eren Patlıcanı diye çar açtım. Lady'likten istifa ediyorum ulen deyip Eren Patlıcan olmaya karar verdim. Server'ıma giriş yaptım ve nerede karizmatik kaslı herif çarı gördüysem onlara canım, bebeğim, çarını ver ya diye yalvardım. Ben zaten bu kaslı herifleri odaya çağırıp çar isteyip gücüme güç katmak için bunları yapabilirdim. Yanlış duymadın. Evet, yapabilirdim dedim.
İlk kurbanım Tonyukuk idi. Şöyle bir baktım. Adamda Van kedisi gibi gözler desen var, serseri style desen fazlasıyla var. Minotaur silah kullanıyor oğlum. Ona var ya ayrı bir düştüm zaten. Hedefi yakaladım. Cevap vermeyen züppelerden çıkmadı zaten iyi ki. Başladım YouTube kanalımı yıkayıp yağlamaya. Canım çok güzel bir hesap. Leydiddtank ben. Ben A0 Türkçe. Yok ben de Türkçe. Yardımcı olursa bana çok severim canım. 10 dakikada çekeyim, edit, seslendirme falan bitiririm yani. Çok turbo hızım ben. <laughs> Ya bak. Baktım bu Tonyukuk bana pek yüz vermedi. Hemen salak kız moduma geçiş yaptım. Anlamıyor ben. Yaptım. Adam bana tanıt diyor, sorun yok diyor. Ulan hatta ben ne yapabilirim ki başka diyor. Yalaklandım tabii. Canım ver hesabını, ben onlar 10 dakikaya çeker geri veririm. Yani bunun Türkçesini biliyor musunuz? Canım hesabını bana ver, senin çarının içine edeyimdir. Tonyukuk, oha yok artık o kadar da değil yani. Ben de tabii cevap olarak şunu söyledim. Acil yarına video yetiştirmek ben. Sevinirim canım, ver çağırsan. Başladı herif abisini karıştırmaya. Atlarım hemen. Abisini tanıyorum. Çünkü benim hayyat arkim olur. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım misali süreyi 10 dakikadan 5 dakikaya indirdim. Tonyukuk hala oralı değil tabi. Abişkosunu referans göstermeliydim. Onun izni varmış gibi yapmalıydım. Belki bu numarayı yerdi hani. İzin almıştım video çekmek için dedim. Abisi bana 2 gün öncesinden şey dedi. Kardeşim oynuyor Tonyukuk'ta. Hesabı kardeşim sana versin falan. Uydurdum bir şeyler hani. Belki yer ya canım Tonyukuk. Bir de hayyat arkisiyim abinin diye sallarım. İnandırıcılık artmalı bu konularda tabii. Tonyukuk numarayı da yemedi. Tehditkar bir tavırla. Peki vermeyeceksen abini yarın söyleyeceğim. Seni yarın ona şikayet edeceğim dedim. Ekledim. Ama bugün çekmem lazımdı. Kızarsa sana orasına ben karışmam bak ha diye de kötü polisçilik oynadım. Yok, allem ettim, kallem ettim. Herif yemiyor la. Küfrü yedim zaten. Oturdum yerime. Yeni bir kurban bulmalıydım. Elbet birileri yiyecekti. Sonraki hedef Delal'ım.
A0 Türkçemde başladım yazmaya. Ben YouTube'da kanal tanıtmak, videolar çekiyor ben. Tabii buldum bir karizmatik hesap daha. Delalımı yıkayıp yağlama, parlatma, cilalama, Allah ne verdiyse dizdim iltifatları. Hesabın çok hoşuma gitti. Delalım bunu hiç beklemiyordu. Herif şaşırdı. Artık 1-0 öndeydim. Hesap adını versene bakayım YouTube'dan diye bir tepki verdi bana. Durur muyum? Hemen yanıtladım. Delalım şaşırmaktan evrim geçirmiş gibiydi. Aa, şaka mı bu? Az önce Lady'nin videosunu izledim. Sen yorum atmıştın. Sabaha kadar buradayız bugün diye. Salağa yattım. Çünkü ben bir Eren patlıcanıydım. Patlıcan olmak yürek ister. Biraz da kekleme yeteneği tabii. Delalım atağa geçti. Yoksa anlamış mıydı bazı gerçekleri? Lady sen gerçek çarından yaz. Fake hesap beni bağlamaz. Peki ulan. Bunu sen istedin. Bekle de gözlerim fal taşı gibi açılsın diye bir coşkulandım. Sonra vazgeçtim. Çünkü ben bir Eren patlıcanıydım. Yürek ister. Biraz da kekleme yeteneği tabii. Şu asalete, şu karizmaya bak. Duruşun meteleri ve Eren patlıcanını korkutur delalım. Ne yapayım? Sonra başka bir taktiğim olan canımlı konuşmayı denedim. Şöyle yazdım aynen. Puf. Neyse canım, boş ver, bekleme. Hıh. Ben bir trip kraliçesiyim ve karşımdakine, yani dolandıracağım herife emrivakide bulunmayı çok severim. Çünkü nickimden de anlaşıldığı üzere ben Eren patlıcanıyım. Ya işte keklemekten vazgeçmemelisin dedim kendi kendime. Hemen başka bir bahane bulmalıydım. Telefondayım canım. Şu an gir çık zor oluyor. Acaba Delalım yedi mi? Yemiştir ya. O kadar kılı kırk yardım. Ya inanmadıysa? Aman Allah'ım. Aksine düşünmek dahi istemiyorum. Yok lan. Yememiş herif. Hala gerçek lady misin diye soruyor. Sen esasen lady'sen. Yok efendim cidden lady'sen. Ha? Başka lady mi var be bu bombomda ve YouTube'da? Evet, kendimi klonladım kardeşim. Ben olmadığım veya işimin yoğun olduğu zamanlarda klon lady ilgileniyor bu işlerle. O da Eren patlıcanı. Aa, 45'em çar verilmiş. Bir dakika, bir dakika. Yedi la. Sahiden yedi. Oğlum 45'em çar diyor. Oley be, başardım galiba. O kadar altından girdim, üstünden çıktım. Kanalizasyon hattı açtım mübarek. Olacak o kadar. Olacak ya. Yani o kadar uğraştık abi.
Benden aldığı lafı kekleyeceği hedeflere pazarlıyor. Çar çokmuş. Vay be. Nostaljik? Ne? Öyle mi? Dolandırıcılık, AŞ, LTD, ŞTİ tablosu görüyorum hocam. Yorumu silmiş miyim ben? Tabii sileceğim kardeş. Ardımda hiçbir iz bırakmamam lazımdı. Ben de öyle yaptım. Salak rolü yapmak bu A0 Türkçemle yaptığım en güzel şey olabilir. Anlamadım. Sen bilirsin. İyi günler. Tribimde attım. La akşam olmuş. Milletin bir yerlerinden pireleri uçuşuyor. İyi günler mi diyorsun sen? <laughs> Takip ettiğin için sağ ol. İyi günler. Dedim, ne yapayım? Yeni kurbanlar bulurum nasıl olsa kendime. Çünkü ben bir Eren patlıcanıyım. Geçiririm kafanıza patlıcanı. Akıllı olun.